Evet arkadaşlar, size bugün Popit tanıtacağız. Deniz gel.
Bizim de yükleme var.
Popit aldım.
Bizde Popitlerimiz var.
Hangisi çıkarsa ne olur aşağıdaki çıksın.
İlk önce mavi olan en sevdiğim renk.
Başka popit.
Yo.
Ben bunu çok sevdim. Yani bayağı da var. Şöyle sesini göstereceğim.
Oley aşağıdaki çıktı.
Bir dakika arkadaşlar.
Bir kişilik oynamak yok.
Bir de şöyle bir şey oluyor
Ses.
Var.
arkadaşlar. Bak şöyle patlar.
Ben onda bir kişilik açmıştım.
Şöyle oluyor da.
Evet arkadaşlar.
Hatırlamıyorum bile. Daha dün geçen gün oynayıp nasıl hatırlamıyorum bana hiç sorma.
Şimdi size sessiz göstereceğim.
Oynayacak oyun bırakmıyor bana bu telefon. <laughs> Roblox'a gir desem Dumber Tycoon 2 olmuyor. Oyun zaten biraz kasıyor.
Artık şey yüzümü gördünüz.
Evet. Du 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 du.
Yüzümü mü?
Yok. Diğer kanalımda yüzümü gördünüz. Onu diyorum. Diğer kanalımda Deniz Şevval Kuru.
Ben de bari petimi İşte. Mustafa Mustafa.
Yüzünü gördünüz çocuğun. Aslında bu kanalında da gördünüz.
Tulu Mustafa.
Diğer kanalına gerek yoktu. Neyse bu kanalı izlemeyenler de var.
Mustafa kız mı? Mustafa.
İşte arkadaşlar ben bunu çok beğendim.
Mustafa kız değil erkek. Bak geliyor ya oyunumuza geliyor şöyle.
Bir de böyle bir
Tam
Yapboz mu?
yapboz şeklinde var.
yatında çıt diye parmağını koyuyor oyunu bitiyor.
Dur beraber yapalım.
Sesi. Sesi.
Dur bura şey takılmış, hemen patlatalım.
Uy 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 uy
Evet arkadaşlar. Bir dakika Deniz, bir verir misin?
Ben patlatamıyorum da o yüzden.
uy uy
Şimdi arkadaşlar.
uy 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 uy
Şöyle diğerini de sen yaparsın. Ay şöyle.
Stres atmıyor.
uy uy B nokta Mustafa.
Ya yapma!
Bok.
Ya nasıl ya?
Bok Mustafa.
Videoda rezil oldu.
Arkadaşlar özür dilerim.
Ne yapıyorsun?
Mustafa diye bir bebek var arkadaşlar. Dün dudak kremi kırdı.
Lan böyle kapatın.
Bunun da rujunu kırıyordu. İşte arkadaşlar bu.
Evet.
Durun bir dakika çeksene şunları.
Tuvalete girerken bizimle geliyordu o kadar.
Çark, evet. Bakın.
Kızlar tuvaletine girmeye izni olmayan birisi nasıl girebiliyor?
Giriyor işte ya.
Evet gidiyor. Aa burası kızlar tuvaletiymiş.
Gördünüz mü? Ben bunu
Ben
Evet.
sevdim.
girmeliyim.
Çark böyle. Ben böyle döndüremiyorum.
<laughs> Bizim evde kızlar tuvaleti, erkekler tuvaleti yok.
Abim döndürebiliyor.
Bizim evde de yok.
Evet ve puan.
Ama bu
Poniliği.
Ben de en son puanlayalım.
okulda öyle. Evet.
Evet arkadaşlar, en son puanlayacağız.
Okulda herkes girse bir tuvalete
Diğerini ben yapayım ben.
Kelebeği de ben yapacağım.
ooo bir gittiğimde tuvaletler yeri
Dur şimdi değil. Dur şimdi şeyini yapalım.
Hazırlayayım.
her yeri dolu tuvalet. Ama iyi ki bir tane değil. Yoksa kızlar erkekler ooo.
Pony'yi ben hazırladım. Bakın sesi şu.
Bunun sesi çok güzel çıkıyor. Ay şu an çok kötü yara olmuş.
Uy avi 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 avi.
Neyse. Arkadaşlar oje videomuz çok güzel olacak.
No.
Evet.
Neyse.
Ve
Sıra kelebekli de arkadaşlar.
evet.
Catmatrix. Catmatrix.
Kelebekli çok ses vermiyor.
Catmatrix bilmiyorum abi.
Ama yine de biraz duyuluyor.
Bankalar açılacak mı acaba ya?
İşte arkadaşlar.
Benim merak ettiklerim kimlerdi?
Şimdi puanlayacağız. Kelebekli.
Benim Berat arkadaşımla Deniz'i.
Benim yüzde
Yüzde değil de onda diyelim.
onda 5 veriyorum çünkü çok şey
100.000.
Ben de gerçekten benim.
olmadı. Buna 10'da 10 veriyorum.
Onda 9.
Oğlum sen bu oyunu biliyor musun? Ne?
Ay, farklı olsun diye.
10'da 9.
Yok, hiç oynamadım ama oynayabiliyorum.
Ama onda 10 çünkü birleşebilir iki tane alırsak.
Sana bir önerim var. Ne? Chat'e respect yaz.
Güzel bir fikir.
Chat'e 100.000.
10'da 10.
Sonra git server'ın en iyisini aç.
Onda 100.000.
Server'ın en iyisini aç.
Biraz abart.
10'da 10.
Sonra bana böyle arkadaşlık isteği attım.
Bunu da onda 9 çünkü şöyle yapınca bazen geri geliyor şöyle.
Bana şey at böyle trade at. Şurada.
Hiçbir şey yapmıyorum.
Tamam.
Rengi falan çok güzel ama arkadaşlar yani.
Ondan sonra bak
Rengi güzel de bazen şöyle yapınca kendi kendine şöyle oluyor.
bir adamla aynı o dediği şeyi yapayım mı şimdi? Evet.
Bazen oluyor o da biz masada bastırdığımız için.
Ama ilk şu yumurtadan 2-3 tane açmam lazım.
Sonra ben şöyle koyuyorum. Ve bu
İnşallah güzel bir şey
Arkadaşlar
kadardı.
çıkar değil mi?
şimdi siz benim kulaklığımı puanlayın.
Zaten ama zaten iki günde bir günde pet çıkmasını bekliyorsun.
Deniz'in de oyuncağını puanlayın. Bu sıkırma.
Evet.
Şöyle.
İyi.
Bakın.
Dur.
Seninkiler kaç güçte?
Kaç puan? Ben buna tabii ki de 10'da 10 veriyorum.
Oo!
Ben de onda 10.
Burada bir tavşan var.
300 trilyonluk ne? 2 milyon trilyonluk ne?
Ama normalde şöyle arkadaşlar.
2 milyon trilyonluk gördü.
Şu gözü yoktu.
Oğlum hepsi trilyonluk haritalara bak bir de.
Annem gözlü istedi. O yüzden bunu aldık. İki gözlü.
Oo, bütün haritaları açmışsın.
Ha.
Normalde burada bir tavşan değil. Burada yarım tavşan, burada yarım tavşan birleşince bir şey olacaktı
Sadece o kadar harita yok zaten ya. Şurada şu kadarcık var
Ha.
ama böyle.
işte. Çok azmış.
Ben beğendim.
Şu piksel yazıyor ya,
10'da 10 veriyorum yani.
Ben de onda 10.
onu çok merak ettim.
Şimdi benim fosforumumu puanlayayım.
Piksel piksel yazıyor. Piksel alfa.
Ya diğer fosforları burada.
Onun yumurtaları falan piksel.
Hemen şöyle oyunda atı göstereyim.
Aa.
Arkadaşlar bu arada saçlarımızı da puanlayın.
Evet. Bu puanlama videosu oldu.
Evet. Şöyle arkadaşlar atı koy Deniz.
Bak buraya yumurtaya bak.
Beraber oynayalım.
Evet, pikselli.
Oyun amacı atı düşürmemek.
Ondan güçler kaç çıkıyor?
Sıra sıra oynayalım.
Evet.
Bilmiyorum.
Böyle.
Bakmam lazım tabii. En güçlü pet bakayım. Oo. En güçlü açtım şu anda benimki. Altın ağacı zaten.
Ay düşme.
Altın ağacı gerek yok. Piksel pink çıkar mı?
Epik çıktı.
Epic. Piksel pink. 2 yıldızlı. 921 bin.
Böyle şeyler sayılmıyor.
Bin değil
Evet.
Çünkü ben buraya vuruyorum, orada düşüyor.
be. Yani milyar.
Beraberlik oluyor.
Ya şurada seninki trilyonlar.
Evet.
Ama mesela at şöyle, şöyle diyeyim.
Perfect var. Oo.
At şurada
Artık onun için de
At
mesela.
şurayı %25'e çıkarmak lazım.
şurada mesela arkadaşlar. Şuraya vurursan hadi düşse bir şey demiyorum.
Benimki %18'de.
Evet. Ama mesela şurayı şöyle göstereyim. Şuna vurunca buraya düşünce
Bak at şurada diyelim. Bakın. At mesela şurada diyelim.
Yeni harita geldi
şu beyaz yerde olur.
Şurada.
mi? Yeni harita.
Böyle yaptıktan sonra böyle de olur.
Yeni harita gelmesine kaç gün kaldı?
Ama at şurada.
Diğer güncelleme kaç gün kaldı?
Bu da burada. Olmaz.
İnşallah bir gün var.
Evet, berabere sayıyoruz.
O da var.
Ve videomuz
En az bir gün var evet.
Burada Bitiyor. Bay bay. Like atmayı unutmayın. Evet, like atmayı unutmayın.